Nedir bu insanoğlunun bu güçle alıp veremediği?
Bence e, bu e, Machiavelli'nin yaptığı şey bir öğreti yerine bir tespit gibi duruyor aslında.
Evet.
Sanki bizim toplumumuzda, sadece bizim toplumumuzda değil, genel manada bir tespit gibi sanki. Ve bu tip e, durumlar, e, şahsi görüşüm, tabandan tavana doğru yayılan bir eğilim. Yani tabanın böyle bir arzusu var, isteği var ve karşılık buluyor.
Direkt olarak böyle istiyoruz demiyorlar. Bizi gelin dövün demiyor.
Evet.
Ama ve lakin sonuç seçtikleri ve e, bir toplum ne isterse hak ederse onunla yönetilir. Atasözü yerini bulmuş oluyor.
Kesinlikle öyle. Yani bizler e, gücü kendimize adeta amaç edinmişiz ve toplumumuzda genel